Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir tarifle geldim. Dışarıda yediklerinizden çok daha lezzetli, evde kolaylıkla yapabileceğiniz çok güzel bir tavuklu pide tarifi vereceğim. Ayrıntıları kaçırmamak için sonuna kadar videomu izlemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri daha fazla bekletmeden yapımına geçelim. 5 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket instant maya koyup karıştırıyoruz. Ve 2,5 su bardağı oda sıcaklığında ılık suyumuzu azar azar yavaşça döküp elimizle yedire yedire karıştıralım. Bu ölçülerden yaklaşık 8 adet bezemiz oluyor. Yani pidemiz oluyor. Eğer daha kalabalıksanız, misafirleriniz için yapacaksanız isterseniz 2 katına çıkarabilirsiniz. Hamurumuzu yoğurduktan sonra üzerini streçle kapatıp güzelce bir bezle örttükten sonra 40 dakika mayalamaya bırakıyoruz. Bu esnada tavuğumuzu, sıvı yağımızı tavaya aldıktan sonra tavuğumuzu koyuyoruz. Orta ateşte suyunu çekinceye kadar kavuralım. Tavuğum 800 gramdı. Eğer daha bol olsun derseniz ben 1 kilo kadar da kullanabilirsiniz. Kuşbaşı tavuklarınızı. Daha küçük doğranırsa daha güzel olur. Mantar tarifte yok ama ben evde olduğu için değerlenmesi için, hatta lezzet versin diye çok az bir mantar da kullandım. Kullanmanız şart değil. Tarifi açıklama kısmına belirtiyor olacağım. İsterseniz oradan ulaşabilirsiniz. Evet. Suyunu biraz çektikten sonra bir tane kuru soğanımızı, 2 adet yeşil biberimizi, 2 adet de kapya biberimizi koyduktan sonra tuz, pul biber, karabiber, 1 yemek kaşığı salça ilave ediyoruz. Yalnız bu esnada ocağın altını kapattım. Tavuğumun suyunu çektikten sonra ocağın altını kapatıyorum. Diğer malzemeleri ondan sonra koyup karıştırıyoruz. Yani pişirmeyeceğiz. Evet, bu şekilde güzelce bütün malzemeler birbirine karıştı. Çok lezzetli oluyor. Gerçekten şu an bile görüntüsü bence çok iştah açıcı. Evet, hamurumuz mayalandı. Gördüğünüz gibi oldukça ele yapışan yumuşak bir hamur. Un yardımıyla hamurumuzu toparlamaya çalışalım. Tezgahımızı unlayıp hamurumuzu tezgahın üzerine alıp toparlama işlemine geçelim. Bu şekilde ele yapışan güzelce bir hamur oluyor. Toparlayalım elimizle ve 8 eşit bezeye bölelim. Eğer daha küçük pideler olsun isterseniz daha fazla, mesela 7, 8'e, 12'ye o şekilde bölebilirsiniz.
8 beze de ideal oluyor. Bezelerimizi elimize yapıştığı için un yardımıyla güzelce yuvarlayalım. Tezgahımızı yine un serpip yuvarladığımız bezeleri tezgahımıza koyalım. Hepsini dizelim. Bu şekilde hepsini yuvarlıyoruz. İlk başta yaptığımız bezeden başlayarak pidelerimizi açacağız. Kalan hamurların bezelerin üzerine bir bez örtelim ki kurumasın. Ben evdeki küçük bir oklava yardımıyla bezelerimizi pide şeklinde açıyorum. Dilerseniz merdane de kullanabilirsiniz. Ne çok ince ne çok kalın olacak şekilde açalım. Bu şekilde. Fırın tepsimize yağlı kağıdı serelim. Ve her tepsiye 2 tane sığdırabildim. Bu şekilde açtığımız bezeyi yan yana koyalım. Diğer ikinci bezemizi de açıyoruz. Ben daha sonrasında merdane ile açmaya başladım. Daha hızlı açılsın diye. Hamurumuz çok güzel, yumuşak bir hamur. Zaten kendiliğinden açılacaktır. Bu şekilde yaptıktan sonra ikinci bezemizi de tepsimize alalım. Her tarafını eşit açmaya dikkat edelim. Tepsimizi bu şekilde ikisini yan yana aldıktan sonra kaşarımızı rendeliyoruz ve harcın alt kısmına gelecek şekilde kaşarlarımızı videodaki gibi koyalım. Üzerine bir yemek kaşığıyla harcımızı koyalım. Ben bol bol malzeme kullandım. Ölçüsü ne kadar koyacağınız size kalmış. Az seviyorsanız az koyabilirsiniz. Bu şekilde kenarlardan kapatalım. Uçlarını da birleştirelim. Diğer pidemizi de aynı şekilde yapalım. Ve yaklaşık 200 derece fırında kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Bir yumurtanın sarısını da unutmayalım. Kenarlarına çırpıp sürüyoruz. Daha güzel kızarsın diye. İnanın çok lezzetli oldu. Dışarıda yapılandan çok daha lezzetli oldu. Çocuklar seve seve tükettiler. Mutlaka tavsiye ediyorum. İster misafirlerinize, ister çocuklarınıza evde rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet, diğerini de aynı şekilde yaptıktan sonra fırınımıza gönderiyoruz.
Evet, pidelerimiz pişti, nar gibi kızardı. Sıcacıkken çektim sizlere. İnanın ki çok güzel oldu. Çocuklar anne bunu sürekli yap diye sürekli istiyorlar benden. Mutlaka tavsiye ediyorum. Evet, çok güzel oldular. Evet, ben videomun sonuna geldim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Birbirinden güzel tarifler için kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı ve küçük de olsa bir emoji de olsa yorum bırakmayı unutmayalım lütfen. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.